Arkadan motor sesleri geliyor, ben çıldırıyorum. Neyse. <clears throat> Merhaba, ben Beyza. <laughs> Merhaba, ben Beyza. Merhaba, ben... Merhaba. Bu el ne oluyorsa yani bu böyle, bu elimi nereye koyacağım? Mesela bu elimi... Neyse. Sakinim. Cebime koydum. <laughs> Merhaba, ben Beyza. Kanalıma hoş geldin. Eğer beni daha önce hiç görmediysen TikTok ve Instagram'da zihin defteri içerikleri çekiyorum. Belki oradan görmüş olabilirsin. Yaklaşık 2 haftadır video çekemiyorum ve bunun farkındayım. Aktif olmamı istiyorsunuz, bunun da farkındayım. Ama gerçekten vakit bulamadım. Bugün ancak vakit bulabildim ve 2026'ya girmeden nasıl defter tutmalıyız? Defter alırken nelere dikkat etmeliyiz? Ve ben açıkçası ne yapmayı planlıyorum? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Bir de birazcık 2025 dedikodusu bence yapmalıyız. Çünkü neden olmasın? İkincisi 2025 çok kötüydü ve hemen bitti. Yani bir dakika falan sürdü, böyle gözümü açtım kapadım ve bitti 2025. Ne yaptığımı bile hatırlamıyorum. Yani siz hatırlıyor musunuz? Gerçekten hani 2025'te ben ne yaptım mesela? Yani pozitif kalmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama 2025'te tek hatırlayabildiğim şey mezuniyetim. Mezuniyetten sonra da işsiz kaldığım o süreç. Hala da devam ediyor bu arada bu süreç. Hala işsizim bu arada. Hani yanlış anlaşılmasın. İş bulmadım. Bu da açık bir iş duyurusudur bu arada. Eğer bir mimara <laughs> ihtiyacınız varsa benden iyisini bulamazsınız. Her neyse, hazır mikrofonumu da almışken bugün hem sohbet edelim hem de defterler hakkında konuşalım istiyorum. Gelelim defter konusuna. 2025'te ne yaptım, ne defterler kullandım. Zaten bu kullandığım defterler için bir sürü video yapmıştım. O yüzden ayrı ayrı size hangi defterleri kullandığımı açıklamayacağım. Ama bazı defterlerim var ki zihin defterlerim benim için çok özeller. O yüzden bunları size göstermek istiyorum. Yani 2025'te ne yapmışım? Bu sene 2025'te ben 2 defter bitirdim. Bir tanesi bu defter. İkisi de aynı defter bu arada. Aynı defterin farklı renkleri sadece. Dikişli bir defter. Zaten ikisi de patlamak üzere. Belki görüyorsunuzdur. Dikişli ve böyle sert kapaklı bir defter. Herhangi bir defter kullandım ben zihin defterlerim için. Yine hatırlatmasını yapacağım, bana kızmayın. Eğer zihin defteri ne diye merak ediyorsanız hemen ilk videoma gidip koşun, izleyin. Emin olun pişman olmayacaksınız. Hatta hayatınızı değiştirecek. Yani 2025'te bence tek yaptığım güzel şey... Ha bu arada unuttum ya. Doğru, sosyal medyada ben 2025'te başladım. Ve journallarımı paylaşmaya başladım. Ve gerçekten milyonlarca insana ulaştı videolarım. Çok fazla izlendi. Ve bir sürü kişi benimle beraber bunu yapmaya başladılar.
Ve bence 2025'in en güzel yanı buydu. Bunu unutmuşum. Çok özür diliyorum. Bu bence çok önemli bir noktaydı yani. Defterin ikincisi de şu an bu. Bunu da Haziran ayında başlamıştım. Sanırım Ocak'tan Haziran'a birini kullandım. Haziran'dan yani Aralık'a kadar da bunu kullanacağım. Ama bu da patlamak üzere. Yani bunun da son şeyleri diyorum. Şu alttaki hani kavuçuğu bile çıkmış arkadaşlar. O kadar. Şimdi dıştan gerçekten acı çekiyormuş gibi gözüküyor bu defterler. Ama gerçekten içten de acı çektiler. <laughs> Bu yıl gerçekten çetrefilli bir yıldı. O yüzden bütün anılarım, depresyonlarım, travmalarım, her şeyim bunların içerisinde. Tabii güzel anılarım da bunun içerisinde. Ayrıca sosyal medyaya başladığımdan beri çok fazla motivasyon sayfası da yaptım bunların için. Onlar da benim için çok özel. Çünkü bu süreçte şunu öğrendim yani. İnsanın kendini kendinden daha fazla motive edebilen bir insan yok. Bu nasıl bir cümle <laughs> oldu? Şaka bir yana ben ne zaman motivasyona ihtiyacım olsa direkt kendi yazdıklarımı okuyup geçmişteki kendimin bana yolladığı mektuplardan vesaire motive oluyorum yani. Bence bu çok güzel bir şey. Ay, arada mikrofonu kaydırıyorum ama inşallah ses gitmiyordur. Bence bu çok mükemmel bir şey gerçekten. Yani benim için çok özel. Bu defterimin başında kendime bir mektup yazmıştım. Onu göstereceğim size. Gösteremiyorum çünkü diğer tarafına da açık mektup yazmışım. Ama böyle kapalı bir görebiliyorum. Bir dakika göstereceğim şimdi. Şöyle. <laughs> Bu defteri geçen Ocak ayında başladım demiştim ya. Geçen Ocak ayında bu Ocak ayına yazdığım bir mektup var içinde ve daha okumadım, açamadım. Ne yazdığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben yazıp unutuyorum. Çok fazla yazdığım için hepsini hatırlayamıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Ocak gelir gelmez. Yani ocağın böyle birinde direkt bunu açacağım yani ve okuyacağım. Umarım güzel şeyler yazmışımdır. Çünkü kendimi gazlamasına çok ihtiyacım var. Bu videoda çok fazla kendi kelimesi kullandım. Rahatsız edici. <laughs> Her neyse, tabii bunların dışında bir de akademik ajandaya başladı ablanız. Ve biliyorsunuz ki ben akademik ajanda kullanabilen bir insan değilim. Hiçbir zaman olmadım. Zamanlamam çok kötüdür. Bugün ne yediğimi hatırlamam. Dün ne yaptığımı hatırlamam. Yazmaya üşenirim. Zaten o yüzden zihin defterine başladım. Bunları biliyorsunuz. Zaten her videomda hatırlatıyorum. Ama bu defter o kadar güzeldi ki Paperora'nın böyle simli bir defteri, bu ajandası. Ve dayanamadım, buna da başladım. Bunun içinde günlük olarak kullanıyorum. Yani günlük o gün ne yaptıysam, yani hayatımı aslında plana sokmak için bunu kullanıyorum. Buna 2026'da da devam edeceğim tabii ki. Bu ASMR. Tam bir ucubeyim ya. <laughs> Peki asıl soru. Herkesin merak ettiği, biliyorum kimse merak etmiyor ama herkesin merak ettiği o soru: 2026'da yeni bir deftere başlayacak mıyım? Çünkü bu defterim daha bitmedi. Bakın şöyle bir 70 sayfası falan bence var. Bu deftere başlamadan önce demiştim ki bu defteri sonuna kadar kullanacağım. Ama arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Çünkü gerçekten patlıyor. Bakın alt tarafındaki Kauçuğu falan her şey çıkmış ve ben bu defterin parçalanmasını istemiyorum. Bu yüzden şöyle bir karar aldım. 2026'nın başlamasıyla yeni bir deftere geçeceğim ve genelde 6 ay sürüyor bu defterleri benim doldurmam. Ocak kadar da yine 2-3 ay var ve bu süreç içerisinde kalan kısımları daha böyle ince sayfalar, daha yazı sayfaları, günlük sayfalar, işte planlama sayfaları olarak falan kullanacağım. Çünkü ben içerisine kalın şeyler koyduğumda defter patlıyor arkadaşlar. Yani evet, 2026'da yeni bir deftere geçeceğim. Geçeceğim defterde açıkçası bu olacak. Şimdiden karar verdim. Çünkü gerçekten bu defteri ilk gördüğüm an rengine, kalitesine bayıldım. Ayrıca bu bullet journal tarzında yine Paperora'dan bu arada kalın kapaklı. Rengi çok hoş, çok soft geldi bana ve benim çok hoşuma gitti. İçerisi de böyle noktalı. Ben bunu bullet journal olarak kullanmayacağım. Bunu tabii ki zihin defteri olarak kullanacağım. Bullet journal olarak kullanmayacağım ama gramajı olsun, dikişli oluşu olsun, boş alanları olsun bence gayet güzel bir defter. Mesela ben üst kısmının boş olmasını özellikle tercih ediyorum. Çünkü kendi stickerlarımla süslemek daha çok hoşuma gidiyor. Siz de eğer yeni bir defter arayışındaysanız, hani 2026'da nasıl bir defter kullansam zihin defteri için, bence spiralli almayın. Ya tabii ki bu arada fark etmez. Yani herhangi evdeki bir deftere de kullanabilirsiniz. Mesela ben küçükken hatırlıyorum, defter alacak param olmadığı için işte amcamın ya da işte bilmiyorum dedemden vesaire bulduğum böyle hani ajandalar vardır ya, böyle ofis ajandaları ama hani çok çirkin renkleri vardır. İç sayfaları böyle bembeyazdır, çizgili ve saçma sapan, içerisinde hatta şey falan olur, böyle dergimsi aralıklı kısımlar olur. Hatırladınız mı? O defterleri biliyorsunuzdur. O defterleri spiralli. O defterleri kaplardım. Bazen duvar kağıdıyla bile kaplıyordum yani bir şey bulamadığımda. Daha sonra bantlarla, stickerlarla, kendi yaptığım şeylerle süslerdim ve öyle kullanırdım. Siz de aynı şey yapabilirsiniz. Yani herhangi bir defter almanıza tabii ki gerek yok. Ama eğer diyorsanız ki abla ben buna bir bütçe ayırdım, ben almak istiyorum, ben işte alıp yapmak istiyorum diyorsanız da bence şöyle dikişli ama dikişinin düzgün olmasına dikkat edin. Birazcık kalın gramajlı ve yani herhangi bir defter. Sert kapak olabilir, yumuşak kapak olabilir. İstediğiniz herhangi bir deftere bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi ama eğer bütçe ayırdım, ben özellikle almak istiyorum derseniz bu markanın bu defterlerini de öneririm. Çok kaliteli. Peki 2026'da başka konseptlerde defter tutmak istiyorsanız ne tarz şeyler yapabilirsiniz? Ondan da birazcık bahsedelim. Benim güncel olarak hayatıma ayırdığım her hobiye, yaptığım her şeye ayrı bir defterim var. Nasıl yani? İşte akademik iş hayatım şu an yok ama işte özel dersler vesaire veriyorum. Mesela onları planlamak için yaptığım bir akademik ajandam, günlük olarak kısa kısa yazdığım, o günü hatırlamak için yazdığım şeyler oluyor. Çünkü şu aşamada akademik ajanda tutmak ya da haftalık bir ajanda tutmak şu aşamada güzel. Hani bir şey oluyor mesela, o hafta neredeydin, o gün neredeydin, geçmişe dönüp baktığında o günü hatırlamak güzel olabiliyor. Bu yüzden ben bunu sevdim. Ama hala zihin defterciyim. Yani ajandadan çok zihin defteri tutmanızı öneriyorum. Çünkü Gerçekten bir şeye zihninizi boşaltmak muhteşem. Dediğim gibi benim mesela atıyorum İtalyanca öğreniyorum. İtalyanca ayrı bir defterim var. İngilizce diyelim ki öğreniyorsunuz. Ona ayrı bir defter. İşte bir iş kurmak mı istiyorum, bir şey yapmak mı istiyorum? Ayrı bir defter. Bir hobim var mesela atıyorum. O hobiye atıyorum yazılım öğreniyorsunuz. Yazılım için ayrı bir defteriniz olsun. Çizim için ayrı bir defter falan filan. Yani bu kadar ayırmaya gerek var mı? Bence yok. Tek bir defterde ben zaten hepsini yapıyorum zihin defterinde. Ama siz böyle ayrı ayrı böyle kullanmak istiyorsanız zaten dediğim gibi benim önerilerimden de yola çıkarak işte kendinize sorular sorduğunuz, kitap alıntıları yaptığınız, film, dizi olarak vesaire bu tarz defterler yapabilirsiniz. Bir de ben sosyal medyada şöyle bir şey görmüştüm. Birisi sabah kalktığında bütün kafasındakileri böyle yazdığı ama okumadan saçmalayarak, hani atıyorum o an muz mu düşünüyorsun, muz yazacaksın. Yapıştırıcıyla bir muzu deftere mi yapıştırmayı düşünüyorsun, onu yazacaksın. Yani biliyorum çok saçma ama hani aslında birazcık böyle zihnindekileri boşaltmak adına mantıksız bir şekilde yazı yazmak. Sabah defteri. Bu sabah defteri olayı bence çok mantıklı. Ben aynısını gece yapıyorum. Böyle kafamın çok ağırlaştığını hissettiğim zamanlarda defterimi açıp hiç mantıksız bir şekilde aklıma gelen her şeyi yazıyorum ve zihnimi bir şekilde döküyorum oraya ve sonra açıp onu okumuyorum bile. Çünkü bir anlam ifade etmek, işte böyle edebi, yani sonuç olarak bir Sylvia Plath falan değiliz. Bizim <laughs> hani günlüklerimiz, yazdıklarımız bir gün kitaba çevrilmeyecek. O yüzden rahat bir şekilde yazın. Artı olarak günlük tutmayı öneriyorum. Yani günlük tutmak da bence rahatlatan bir hobi insanı. Ve eğer rüyalarınız çıkıyorsa rüya defteri de yazabilirsiniz. Mesela bence rüya defteri de çok güzel bir konsept. Çünkü ben rüya görmem çok, çok ara sıra görürüm. Gördüklerim de genelde çıkar. Ama mesela benim ablam inanılmaz rüyalar görür ve lucid rüya da görür. Bu arada lucid rüya nedir diye sorarsanız eğer, bazı insanlar uyurken rüyada olduklarını fark edip o rüyayı yönetebilirler. Atıyorum rüyadasınız ama rüyada olduğunuzu biliyorsunuz ve bu yüzden aa ben rüyadayım uçayım deyip uçabiliyorsunuz rüyanızda. Bazı insanlar hatta bu lucid rüyayı görebilmek adına böyle defterler vesaire tutarlar ki hani aslında bir şekilde pratikle öğrenilebilen bir şeymiş bu diye duymuştum, okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum öğrenilebilme kısmı. Benim ablam çok fazla lucid rüya görür. Gördüğü rüyalarda çok fazla tutar, aynı zamanda çıkar. O yüzden ben hep ona mesela rüyalarını yazması gerektiğini söylüyorum. Mesela yeni yılda bir rüya defteri de edinebilirsiniz böyle bir insansanız eğer. Ben hiç böyle biri değilim, o yüzden hiç yani aklıma bile gelmedi. Artı olarak ben yeni yılda bir tane daha bir öneriyle geleceğim size. Bu önerim de şu aslında.
Soyadını okuyamıyorum ya. Kendime Düşünceler diye bir kitap var. Bir Roma İmparatorunun yazdığı bir kitap. Adamın soyadını okuyamadım. Bir de İtalyanca biliyorum diye geçiriyorum. <laughs> Neyse. Kendime Düşünceler kitabında aslında bu Marcus ne yapıyor? Etrafındaki insanlardan öğrendikleri şeyler, işte babamdan bunu bunu öğrendim. Arkadaşımdan şunu öğrendim. İşte hocamdan bunu öğrendim falan filan. Yani etrafındaki herkesten, hayatına giren herkesten öğrendiği şeyleri kendisine düşünceler olarak aslında yazıyor. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle öneriyorum. Mesela ben de şunu düşündüm. Aslında biz de etrafımızdaki insanlardan iyi veya kötü. Bu arada sadece böyle iyi insanlar işte böyle size iyilik yapmış, sizin sevdiğiniz insanlar olmak zorunda da değil. İyi veya kötü insanlardan öğrendiğimiz şeyleri yazabileceğimiz bir defter fikri var aklımda. Yani ben genelde bunu zihin defterime zaten yazıyorum ama buna ayrı minik bir defterimizin olması bence güzel olabilir. İşte hayatınıza biri giriyor mesela. Sonra görevini tamamlayıp çıkıyor. Carl Jung bunu söyler mesela. Der ki insanlar hayatınıza bir görev için girerler. Görevleri bittiklerinde ise giderler. Bu çok mantıklı bir düşünce yapısı bence. Mesela o insanların görevlerini kendinize düşünceler olarak bu defterde yazabilirsiniz. Birazcık karmaşık anlattım ama atıyorum bir arkadaşınız size çok kötü bir şey yaptı. O kötülükten bir şey çıkartabilir misiniz? O insanın görevi neydi? O insandan öğrenmeniz gereken şey neydi? Mesela bunları yazabilirsiniz. Aslında bu şekilde analitik yaklaştığınızda olaylara hayatınıza giren ve size kötülük yapan hiç kimseye üzülmüyorsunuz. Çünkü ya tabii ki üzülüyorsunuz bu arada, hani <laughs> yalan söyledim. Tabii ki üzülürsünüz ama en azından şunu bilirsiniz. Ya bu insan da benim hayatıma zaten bunun için girmişti. Görevini tamamladı gitti. Bu kadar. Net. <laughs> Hayatınızdaki insanlara bir görev olarak da bakabilirsiniz yani. Ne kadar doğru yanlış bilemem. Benim hayattaki ilişkilerimi çok rahatlattı bu bakış açısı. Dediğim gibi böyle bir defter de tutabilirsiniz. Bu arada yakında 2025'ten öğrendiklerim diye bir sayfa yapacağım ben de. İnsanlardan, hayvanlardan öğrenebildiğimiz gibi bence yıllardan, zamandan da çok fazla şey öğreniyoruz. Yani düşününce 2025 benim gerçekten büyüdüğüm bir yıldı. Birincisi bu toksik bağlanma olayını tamamen kafamda çözmüş gibi hissediyorum. Aslında 2025'te beni üzen çok fazla olay oldu. Öncelikle Erasmus'a gidecektim. Belki bilenleriniz vardır. Fakat vize reddi aldım. 70 gün, yani bütün bir yaz bunu bekledim. Ve bunu beklerken de aslında hiçbir şey yapmadım. Sadece sosyal medyaya içerik çıkartmaya çalıştım. İşte daha böyle kendime döndüm, journal yaptım vesaire. Bu benim için çok büyük böyle hayal yıkıcı bir şeydi. Çünkü aslında gerçekten şu an İtalya'da olmam gerekiyordu. Kendimi öyle görüyordum. Artı olarak mezun oldum. Artık öğrenci değilim. Öğrencilikte bana sunulan fırsatları bir noktada kaybetmiş oluyorsunuz. Bunun en küçük örneği Akbil arkadaşlar. Yani Akbil hakkınız bile elinizden alınıyor ve bu bile ekonomik olarak insanı çökerten bir şey bence. Çok zengin değilseniz. Yüksek lisanstan kabul aldım. Fakat yine ekonomik koşullardan dolayı gidemedim. İtalya'da yüksek lisans kabulü aldım. Burada Mimar olarak iş yapmak, çalışmak istedim. Dedim ki ya vardır bir hayır. Hani bunda da bir iyi yön vardır. Oturayım ben iş arayayım. Sonrasında Haziran'dan bu yana iş başvurularında bulunmaya başladım. Fakat hiçbir işe kabul edilmedim. Gittiğim yerlerde hep hayal kırıklığına uğradım. Çünkü benim aslında şimdiye kadar öğrendiğim, işte dillerin, geliştirdiğim yanlarımın aslında onlar için hiçbir şey ifade etmediğini öğrendim. İnsan bu noktada şöyle düşünüyor. Ya ben 6 aydır iş arıyorum ve Türkiye'de sanki yapılabilecek bir meslek de değil. Çünkü hani çok ufak paralardan başlıyorsunuz. Tabii ki de ilk başta bunu yaparsınız ama o sonrasında bir yere yükseleceğini bilerek yaparsınız. Mimarlıkta bu da yok. Ve hani şunu düşündüm. Ben bunu 5 sene boyunca okudum ve şimdi bırakıp başka bir alana yönelebilir miyim? Çünkü ben sadece şu an bunu yapmayı biliyorum. Tabii ki illüstratör olarak da çalışıyorum, yani çizim de yapıyorum. Fakat şu an elimde işte iki yolum var diye düşünüyordum. Sonra şunu fark ettim. Hayat gerçekten çok kısa ve kaybettiğim 5 yıl önümde kaybedeceğim 30 yıldan, 20 yıldan çok daha önemsiz aslında. Ve hani mimarlıkta toksik olarak ısrar edip hayatımı boşa harcamak da istemiyorum. Yani o yüzden hayatım bana getireceği bütün her şeye açığım şu an. Ve kendimi bir şeyde toksik bir şekilde bağlamıyorum. Tabii ki bu şey demek değil, hayallerinizin peşinden koşmayın demek değil. Asla bunu söylemiyorum. Bir şeyden reddediyseniz, bir şey olmaması hayatınızda ama onu gerçekten çok istiyorsanız tabii ki arkasından koşacaksınız sonuna kadar. Tabii ki ben de koşacağım. Mimar olmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü mesleğimi de çok seviyorum. Ama bir noktada hiçbir şeyin vazgeçilemez olmadığı gerçeğini de kabullendim. O yüzden kendime farklı alanlar ve farklı yönler oluşturuyorum. Tabii ki bu süreçte parasız kalıyorsunuz çünkü işiniz yok ve bu insanı demoralize eden bir şey. Ama parasız olup yapabileceğiniz birçok şey de var. Oturduğunuz yerden de aslında kendinize birçok şey katabilirsiniz. Bir sürü ücretsiz program var. Bu programlara başvurabilirsiniz. Başka bir alanı öğrenebilirsiniz. Başka bir dil öğrenebilirsiniz. Aslında çok fazla fırsat var fakat biz bir şeyde o kadar böyle toksik bir şekilde ısrar ediyoruz ki diğer hiçbir fırsatı görmüyoruz. Ben de işte 2025'te bu fırsatları görmeyi kendime aslında amaç biçtim. Bu yüzden depresyonda olup böyle yataktan çıkamayacak halde bile olsam kalkıp kendime yine başka bir alana yönelecek motivasyonu yarattım. Defterden de nereye geldik? Açıkçası bu yüzden de kendime gurur duyuyorum. Çünkü dediğim gibi hani bunu başarabildim. 2025'te bunu kendime katabildim. 2025'te öğrendiğim bir başka şey de şu. Kesinlikle başka insanların hayatlarıyla asla muhatap olmamalıyız. Yani sadece tek odağımız kendi hayatımız, kendi istediklerimiz, kendi hayallerimiz olmalı. Çünkü şunu fark etmeye başladım. Hani hayatta bir amacımızın, bir görevimizin olması gerekiyor ya. Yani siz eğer başka insanların hayatına böyle çok odaklanırsanız, aa o ne yapmış, şu nereye gitmiş, şu neredeymiş, aa bak bu da onu başarmış, bu pozisyona girmiş. Sadece başka insanların hayatlarına odaklanırsanız aslında hayattaki göreviniz o insanların hayatını izlemek oluyor. Yani sonuç olarak siz istediğiniz şeye odaklanmak yerine başka insanların neler yaptığına odaklanıyorsunuz. Hani Allah da size şey diyor gibi bence.
Al bu da senin görevin. Otur başkalarının hayatını izle. Kendi hayattaki görevlerini yerine getiremiyorsan ya da kendi hayatın için bir şey yapmıyorsan bu da senin görevin. Yani gerçekten insanın kendini hiç kimseyle kıyaslamaması gerekiyor. Ben bunu çok yapan bir insan değilim. O konuda şanslıyım. Kendimi, özelliklerimi, hayatımdaki şeyleri başka insanlarla kıyaslamam, kendi şartlarımı başka insanların şartlarıyla kıyaslamam, kendimi bir yarış atı gibi düşünüp insanlarla yarışa sokmam. Ama tabii ki insanız. Bazı noktalarda ben de başka insanların hayatlarına bakıp ya keşke benim de şunum olsa, keşke ben de bunu yapabilsem diyebiliyorum ama hani şunu da farkındayım. Ben kendi hayatımdan sorumluyum. Onların hayatında ne yaptığı beni hiç ilgilendirmiyor. Ve bir yarışta değilim. Kendime bu kadar yüklenmem de çok yersiz. Aslında bu da journal yaparken fark ettiğim bir şey. Çünkü ben bu defterlere sürekli olarak yazıda yazıyorum ya. Bu yazdığım yazıları bazen üzüldüğümde ya da kendimi eksik ya da yetersiz hissettiğimde oturup bu yazıları okuyorum tek tek. Ve mesela atıyorum bir yazıda hiç fark etmeden başka birinin hayatına çok özenmişim ya da onda var bende neden yok psikolojisine girmişim. Bunu fark ettiğim an hemen hemen o konuyla alakalı bir şey yapıyorum. Bu arada benim kendime bunu söylediğim insanlar genelde sosyal medyadan gördüğüm insanlar. O yüzden uzaklaşması kolay aslında, bir engele ya da bir takipten çıkartmaya bakıyor. Ki bunu yapmaya bile gerek yok. Dediğim gibi kendi kafanızda da çözebileceğiniz bir şey. Ama İlla diyorsanız ki ya ben bunu çözemiyorum, ben sürekli başka insanların hayatlarını merak ediyorum, sürekli onlar gibi olmak istiyorum diyorsanız o zaman bunu yapabilirsiniz. Yani bu çıkartma vesaire olayını. Her neyse, bunu da konuşmuş olmak bana çok iyi hissettirdi. Defterlerin yüzeysel faydalarının değil de aslında gerçekten kapsamlı bir şekilde hayatınıza dokunan bir yanlarının da olduğunu size göstermek istiyorum. O yüzden 2026 yılında böyle bir hobiye başlamak bence sizin için ve hayatınız için yani müthiş bir adım olur. Yaşınızın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Anılarınızı, fikirlerinizi, geleceğe yönelik fikirlerinizi, yaratıcı fikirlerinizi, öğrendiğiniz şeyleri, her şeyi bunun içinde toplayabilirsiniz. 2025'ten bana kalan en değerli şeylerim de bu iki defter. Diğer defter konseptlerine son olarak gelecek olursak benim 2026'da özet olarak kullanacağım defterler zihin defteri, akademik ajanda, soru defterim, işim için kullandığım defter, hayal defterim var, hayallerimi yazdığım bir defter, dizi film defterim var. Şimdilik bu kadar. Ha bir de mimari için kullandığım bir defter var. 2026'da bu defterleri kullanmayı planlıyorum. Unutmadığım yoksa, ama ağırlıklı olarak tabii ki sadece zihin defterine odaklanıyorum. Diğerleri sadece ihtiyacım olduğunda bana hizmet etmeleri için varlar. Öyle bence güzel bir sohbet etmiş olduk. Aslında bu video hem defterlerle hem de benim 2025'e olan böyle düşüncelerimle dolu olan bir video oldu. Birazcık sohbet etmiş olduk. Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. 2026'da ne gibi konseptler görmek istersiniz? Sizin kullanacağınız başka defterler, başka defter önerileri var mı? Bunları da görmeyi çok isterim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tabii eğer beğendiyseniz. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.